Bir yarışta hayatını kaybeden bir NASCAR sürücüsü kötü ruhunu arabasına taşıyor ve eski rakibini yoluna çıkmaya çalışanları bulmak için yola çıkıyor. Bugün Hayalet Yarışçı filminin hikayesini sizlere anlatacağım. 2009 yılında Amerika'nın bir pistinde bir NASCAR yarışı başlamak üzeredir. J.J. Sawyer adlı sürücü arabasına doğru yola çıkar. Pistteki en büyük rakibi eski kız arkadaşı Timmy'nin yanındakidir. İkisi de bu yarışı kendilerinin kazanacağını iddia ederler. Bu iki rakip daha sonra arabasına giderler. Bu sahnede dikiz aynasına çok önemli birine aitmiş gibi görünen bir kolye takarlar ve yarış nihayet başlar. İki araba da hırslı ve kendine güveniyordur. Son turda kazanmak için ikisinden birinin pit stop yapması gerekiyor ve JJ'in arabası aşırı ısınmaya başlıyor. Tamirci ona tamiri beklemesini tavsiye ediyor. Ama yarışçı rakibinin onu geçmesini istemiyor ve bu uyarılara rağmen ikisi de şiddetli bir şekilde yarışmaya devam ediyor. Tamirci arabasında ciddi bir sorun olduğu konusunda uyarmasına rağmen sonunda JJ'in arabası ciddi bir kazayla ters döner. Ancak çarpma Carter'ın arabasına çarpıyor ve alev alıyor. JJ olay yerini dehşet içinde görüyor, bağırıyor. Ama artık bunun için çok geç. JJ'deki bu trajedinin üzerinden yıllar geçti. Yarışı bıraktı, kariyerini bıraktı. Kamyon şoförü olarak başka bir işe başlıyor. Bir sürücünün dikkatinin dağıldığını görüyor ve yine kazadan kıl payı kurtuluyor. Kamyondaki bir sızıntıdan dolayı aniden yoldan çıkmak zorunda kalıyor. Şerif ona yardım etmek için gelir ve onu en yakın garaja götürür. Bu tamirci Carter'ın abisi. Aynı zamanda Tammy'nin yeni kocasıdır. Bu şekilde arkadaş olurlar. JJ eski arabasını tekrar bulur. Araba yenilenmiştir. Bu arabanın yakında tamiri bitecektir. Ve tamirci JJ'ye eski kariyerinden vazgeçmesine neden olan korkunç bir deneyimi anlatıyor. Cliff aynı zamanda yarışta arabasına yapılan sabotajdan da bahseder. Yaşananların onun hatası olmadığını ortaya atıyor. Ama JJ bunu duyunca sinirlenir ve bir sıvıyı arabaya fırlatır. Enteresan bir şekilde arabanın üstündeki sıvı yok olmaya başlar. Ama JJ bunu umursamaz ve bunca yıldır bu gerçeği sakladığı için Cliff'e saldırır. Tammy kavga sırasında kocasına yardım etmeye gelir. JJ akşam arabanın tamir edilmesini beklerken bara girer. Carter'ın arabası kendi kendine çalışmaya başlar ve yola çıkar. Issız bir bölgeye doğru hızla ilerlediği görünür. Oraya vardıklarında içinde sürücü olmadığını görürler. Arabanın içinde bir şeyler aramaya başlarlar. İçlerinden biri bagajda bir şey ararken bagaj elini çekmeye başlar ve eli paramparça olur.
Ama araba onu öyle bir çekmeye başlar ki vücudunun yarısı arabanın içinde kalır. Yarısı ise yere savrulur. Sürücü koltuğunda oturan kişi ona yardım etmeye çalışır ama o anda emniyet kemeri onu sıkıca sıkmaya başlar. Kuvvet o kadar güçlüdür ki genç adamın kaburgaları kırılır. Sonunda onu ormana götürüp öldürüyor. Ertesi gün JJ bara tekrar gider. Kısa bir süre sonra Timmy o Cliff olayından dolayı hala ona üzgündür. Ona tamir edilen arabanın anahtarını verir ve neler döndüğünü sorar. Timmy'ye çok geçmeden veda eder. Kamyonuna geri döner. Uyuyakalır ve saatler sonra uyanır. Birisinin kamyonuna grafiti yaptığını fark eder. JJ kim olduğunu bilmese de onu zorla karakola götürür. Kısa bir süre sonra bunun Timmy'nin kızından başka birisi olmadığı ortaya çıkar. Annesi kızı eve götürür. JJ de garaja gider. Cliff sarhoştur. JJ ile yaşadıklarından dolayı pişman olarak garajın kapısının açık olduğunu görür ve arabaya bakar. Ele geçirilmiş arabanın içine bakarken araba onun bedenini parçalar ve bedenini yolda sürükler. Bir gün daha geçer ve bir polis JJ'in kamyonuna doğru gelir. Ona Cliff'in garajına gitmesini söyler. JJ ilgili olduğunu bilmeden oraya gider ve Şerif Hotkiss tarafından tamircinin de olaya karıştığı belli olur. Şerif ondan şüphelenmese de JJ ona yaşadıkları kavgayı anlatır. Neyse ki olay yerindeki uzman dedektif ona yeni bilgiler veriyor. Şerif direktman JJ'den şüphelenmiyor ama bahane uydurduğunu düşünüyor. JJ kazaya neden olan sabotajdan bahsediyor. Carter'ın arabasını gördüklerinde hala arabanın içinde olduğu izlenimine kapılıyor. Şerif, JJ'in olanlardan dolayı travma yaşadığına inanarak oradan ayrılmasını istiyor. Ve JJ Cliff'in nasıl olduğunu görmek için Tammy'ye gider. Aynı zamanda yoldan geçen bir polis Carter'ın arabasını yolda görür ve onu aramaya çıkar. Onu bir inşaata kadar takip eder. Şerif'e haber verir. Bizzat silahla onun peşinden gider. Depolardan birine girdiğinde Carter'ın arabası saniyeler sonra belirir ve hızla ona doğru ilerler. Polis birkaç el ateş eder ama mermilerin hiçbir etkisi olmaz. Polis kaputun üzerindeyken arabanın ön sileceklerindeki jiletler polis memurunu keser. Bu sırada JJ Tammy'ye olanları sorar. JJ Tammy'ye olanları sorar. Arabayı görmek istediğinde JJ rakibinin hayaletinin arabayı kontrol ettiği hissine kapılıyor. Tammy bunun saçma olduğunu düşünüyor ve ona gitmesini söylüyor. JJ sonra geri dönmeye karar veriyor. Kamyonuna binip şehri terk ediyor. Jesse'nin aracın içinde olduğundan şüphelenmiyor.
Kız kamyonun içinde saklanıyor. Kamyon sürücüsü kaçmak için doğru anı bekliyor ve ardından uzaklaşıyor. Ama yolda kızın arabada olduğunu fark ediyor ve onu geri götürmeden önce dışarı çıkmasını ister. Ama kız asi davranmaya devam eder. Daha sonra Jesse'ye bir atıştırmalık alır. Tammy'nin kızına ihtiyacı olduğunu hatırlatarak geri dönmesini istiyor. Kız da bunu reddediyor. Ardından onu zorla geri götürürken hayalet araba onları ezmeye geliyor ve aniden oraya gidip etrafındaki her şeyi yok etmeye başlıyor. Bu arada Tammy kızının kaybolduğunu sanıp karakola gider. Polis başına korkunç bir şey gelmiş olabileceğinden korkar. O sabah da bir kızın cesedi bulunur. Ama Jesse JJ iledir. JJ Jesse aslında dost olduklarını ve aralarında bir sorun olmadığını söyler. Rakip oldukları söylentileri Carter'ı çok etkilemiş. Jesse bunları anlattıktan sonra JJ'ye sempati duymaya başlıyor. Konuşmaları kesintiye uğruyor ve polis onları yarı yolda durduruyor. Şerif belirir ve silahını kamyon şoförüne tutar. JJ sakin olmalarını ister. Masum olduğunu ve hayalet araba tarafından saldırıya uğradıklarını söyler. Şerif tam JJ'yi yakalayacakken hayalet araba gelir. Şerif'i öldürür. Filmin sonlarında nihayet yarım kalan yarışlarına devam ediyorlar. Fakat hayalet sürücü ile birkaç saniye sonra araçları çarpışır. Araba köşede durur ve sürücünün ruhu ortaya çıkar. Bir süre mücadeleden sonra JJ hurdalıkta arabayı eziyor ve nihayet aralarındaki mücadele bitiyor. Film çok hoş görünüyor. Puan vermek gerekirse puanım 9. Ben bu tarz hayalet araba olaylarını seviyorum. Peki siz bu filme kaç puan verirdiniz? Ve izler miydiniz? Yorumlara yazın. Aynı zamanda film hakkındaki görüşlerinizi de duymak isterim. Film özeti yapmamı istediğiniz filmleri yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri tümü yaparak tüm yeni içeriklerimden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.